Milyoner Rakip Ulu Ankara Ligi'nde zorlu bir mücadele. Melek, Menekşe Spor'la Adliye takımları karşı karşıya geliyor. Adliye takımında kalede Kadir var. Savunmada Tarık kullandı taç atışını Menekşe Spor takımında. Hazar kontrol edemedi. İbrahim'in pası Celil'e. Celil baktı kaleye. Vuruşunu yaptı. Kaleciden sekiyor. Celil'le gole yaklaştı ilk dakikalarda Adliye takımı. Buğra dokundu. Abdülsamet'le kazandı şimdi. Menekşe Spor takımı. Abdülsamet gitme çabasında, oyun devam etti. Abdülsamet vuruyor üstten dışarıya. <clears throat> Son müdahale. Celil'e pas. Celil kaleyi karşısına aldı. Affetmiyor. Celil'in attığı golle bir sıfır öne geçti Adliye takımı. Gol Celil Demiroğlu. Nasıl top direkten dışarıya gitti. Melih'in şutunda ikinci gole yaklaştı. İbrahim iyi süzdü pozisyonu, girdi araya, kazandırdı topu takımına. Celil'in şutu, bir korner daha. Nemesine pas. Celil hareketliydi. Semih kazandı şimdi ikinci gol fırsatı. Bir vuruş Recep'ten, ardından bir dokunuş daha kaleci. Her iki pozisyonda da Yasin kalesinde gole izin vermiyor. Hazar'dan önce savunmada İbrahim iyi girdi araya şimdi. Adliye takımı atakta, Alkan'ın pası Celil'e. Celil ikinci gol fırsatı, kaleci gole izin vermiyor. Yasin bir kez daha. Şansı olabilir. Abdülsamet sıyrılamadı İbrahim'den. Alkan çekti sağına. Bıraktı sağ kanat, ayak dışı dışarıya. Melih'in şutunda sonuç alamadı Adliye takımı. İşaret geldi. Dışarıya doğru çıkarılan top, sert bir vuruş Celil'den. Kaleci Batuhan başarılı. Düzeltiyorum, kaleci Yasin başarılıydı. Menekşe Spor takımı şimdi Tarık. Tarık çekti sağına, aldı kaleyi karşısına, vuruşunu yaptı. Kaleci son anda Kadir. Kaleci Kadir gole izin vermedi. Tarık'ın şutunda Menekşe Spor beraberlik şansı yakalamıştı. Beraberlik şansı yakalamıştı. Sonuç gelmiyor. Korner kullanıldı dışarıya doğru. Bir vuruş, bu kez gol geldi. Mehmet'in attığı golle beraberliği yakalıyor.
Mehmet gider gelmez attı. Bir birlik eşitlik var mücadelede. Celil'den şimdi Tarık bıraktı soluna Buğra'ya. Buğra'nın şutu savunmada İbrahim'den sekti. Taç. Orta ceza sahası içine kaleci Kadir'de kaldı. Celil açtı ayağından Tarık. Celil mücadelesi, Celil yeniden kazandı topu. Celil'in pası Alkan'a, Alkan derinlemesine. Recep vurdu, Recep attı. Adliye takımı bir kez daha öne geçiyor. Recep'in attığı golle. Sol kanada pas. Alkan Recep'i gördü. Recep çevirdi. Melih bıraktı. Gelişine Celil'in şutu dışarıya. Çabasında kaleci Yasin. Abdüsamet. Abdüsamet sıyrılma çabasında. Celil iyi bıraktı Recep'in önüne. Recep kaleyi karşısına aldı yandan dışarıda. Recep'in şutu. Buğra iyi döndü. Buğra kurtardı rakiplerinden iki oyuncu karşısında. Buğra çaprazda. Top yan ağlarda. Çekti soluna pası Recep'e. Recep. Bir kez daha Alkan. Alkan çok şık bir hareketle sıyrıldı rakibinden, verdi pasını. Alkan bir kez daha. Güzel hareketlerini golle süsleyemiyor. Şimdi durduruyor karşılaşmanın hakemi oyunu. Sarı kart çıktı Alkan'a. Alkan Demiroglu sarı kart gören isim. Yaptığı müdahale sonrası serbest vuruşu Menekşe Spor kullanacak. Adliye'nin iki Abdüsamet. Abdüsamet bıraktı Buğra bir kez daha. Buğra çekti soluna. Buğra'nın şutu kaleci Kadir. İki hamlede kontrolü sağladı Kadir. Celil, Celil'in şutu savunmadan sekti korner. Recep ceza sahası içine girdi, attı golünü. Geçti kaleciyi de. Recep attı. üç bire geldi skor. Kendisinin ikinci takımının üçüncü golü Recep'ten. Kaleye uzak mesafeden beklenmedik anda bir şut. Celil'den top dışarıda. Alkan hızlı atak. Adliye takımı adına Alkan'ın pası. Tek top. Kaleci Yasin.
Çizgide Recep bir kez daha geriye doğru çıkardı. İbrahim sert vuruyor. Kaleci Yasin son anda. Kafayla çevirme çabası savunmada Mehmet'in dokunuşu yeterli olmadı. Şimdi Alkan, Alkan, Alkan sol kanata gönderdi. Celil, Celil sert vurdu Yasin. Abdüsamet top yükseklik kazandı. Mehmet'in pası Buğra'ya. Buğra iyi çevirdi Abdüsamet'in önüne. Abdüsamet bir kez daha Buğra'yı görür mü? Tehlikeyi uzaklaştırıyor taç. Sağ kanada iyi pas. Melih çevirdi. Boşta kaldı. Celil vurdu. Celil fileleri havalandırdı bir kez daha. dört bire geldi skor. Celil'in attığı gol. İki gol Cemil'den, iki gol Recep'ten geldi. Tırdı tehlikeyi. Alkan topuk pası şık. Alkan'dan sağ kanada Adliye beşinci gol için geldi. Top yandan dışarıda. Abdüsamet İbrahim kafayla karşıladı o sert topu. Ardından faul yaptı. Serbest vuruş. Buğra sarı kart görecek. Buğra Taşpınar sarı kart görüyor. Müdahalesi bir sarı karta Tarık'a. Menekşe Spor takımında Tarık da sarı kart gördü. İşaret geldi. Geriye doğru çıkarılan top. Celil sert vurdu, kaleci Yasin'de kalıyor. Çıkarılan top. Celil sert vurdu, kaleci Yasin'de kalıyor. Şimdi savunma arkasına Buğra vuruşunu yaptı Kadir. Döndü verdi pasını. Ceza sahası içine bir ayak dışı bir kafa vuruşu orta Recep'ten, top dışarıda.
Kaleci Yasin'in pasında Aykut hareketliydi ama gelmedi ona. Şimdi savunma arkasına Celil Celil. Recep vuruyor. Recep attı yeniden. beş bire geldi skor. Recep hat-trick yapıyor mücadelede. Kendisinin üçüncü takımının beşinci golü Recep'ten, beş birlik skor. Celil geçmedi pası. Şimdi Abdülsamet sol ayak. Abdülsamet'in vuruşu yerden Kadir çıkardı. Kadir kalesinde dikkatliydi. Kaleye uzak mesafe, bir ayak dışı denemesi. Şık hareketler, ardından gol geldi. Semih attı, altı bir oldu skor. Celil sıyrılmıştı rakiplerinden, vuruşu top dışarıda bir kez daha. Bir vuruş, kaleci As. Kadir başarılı pozisyonda. Kadir başarılı pozisyonda. Bir şut daha bu kez top ağlarda. Buğra vurdu, top ağlara gitti. Buğra'nın attığı golle farkı dörde indirdi Menekşe Spor. Savunma arkasına bir şık dokunuş dışarıya. Recep'in estetik vuruşu golle sonuçlanmıyor.